Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda AK76 saatinin kutu açılışını yapacağız. Öncelikle kutunun güzel bir dizaynı var. Üzerinde fazla bir şey yazmıyor. 44 mm olduğu bilgisi verilmiş. Kutuyu açtığımızda ilk bir kullanım kılavuzu, özelliklerini yazdığı bir kağıt karşımıza geliyor. Ardından saatimiz. Saatimizin jelatinlerini çıkardık. Kutunun geri kalanında böyle bir şarj standı geliyor. Şöyle şu şekilde oturtarak USB ile şarj edebiliyoruz. Bu saatimizin şarj süresi 1,5 saatte şarj oluyor. 2 ila 3 gün kullanımınıza bağlı olarak saati kullanabiliriz. Kordonlarını bu şekilde buradan geçirerek takıyoruz. İsterseniz başka renklerde de takabilirsiniz. Saatimizin kordonlarını taktıktan sonra basılı tutarak açıyoruz. Saatimiz bizi bu ekranla karşılıyor. Aşağı çekerek oyunlar ekranına, yukarı kaydırarak bu kısma, burada stiller yazan yer var. Stiller ne için stiller? Mesela bu ekranı geziyoruz. Bu ekranın böyle olmasını istemiyorsak stillere bastığımızda Six Palace yazan stili seçtim mesela. Bitti dedim. Bu bakışa geçiriyor bizi. Sağa sola kaydırarak bu ekran üzerinde menüyü gezebiliyoruz. Bu da tatlı bir stil. Telefonumuzu Bluetooth'la bağlamak için ve telefon uygulamasını indirmek için en kısa yollardan biri. Şuraya bastığımızda app için bir barkod veriyor bize. Herhangi bir barkod okuyucuyla bu kodu tarattığımızda bizi app'e yönlendirecek.
Gördüğünüz gibi app'in sayfasına gittik. m2wear ya da m2wear yazarak app indirebilirsiniz. Sizi app'in sayfasına yollayacak. App'in sayfasına yolladıktan sonra ben daha önce indirmiştim app'i. Gördüğünüz üzere burada Bluetooth bağlı değil diyor. Saatimizde Bluetooth'u güç kısmını açık hale getirdikten sonra altında yeni sorgu cihazı. Yeni sorgu cihazına bastığınızda daha önce tarattığım için benim telefonum çıkıyor. Tekrar aramaya bastığımda yeni bir eşleştirme kodu geldi. Şu an saat bağlandı. Saatimi aynı zamanda buradan da bağladım. Gördüğünüz üzere burada da bağlı. Mesela gördüğünüz üzere telefonuma gelen Twitter bildirimi aynı zamanda buraya geliyor. Facebook bildirimleri, WhatsApp bildirimleri de bu şekilde karşınıza çıkıyor. Dil ayarları, burada hangi diller olduğunu içinde hangi dil ayarları olduğunu ayarlamak için burada dil ayarları kısmından yapabilirsiniz. Bir sürü dil desteği mevcut. Türk dilini seçiyoruz. Uzaktan kumandalı selfie diyor. Bunun ne olduğunu beraber görelim. Uygulama içindeyken <laughs> selfie'niz açıkken ekranda şuna bastığımda gördüğünüz gibi fotoğraf çekti. Tekrar basıyorum. Çekti. Tekrar bir Twitter bildirimi geldi. Bildirimler böyle birikiyor. Bunu dismiss diyerek geçiyorum. Saat kısmını da kapatıyorum. Gördüğünüz üzere saat üzerinden çektiğim fotoğraf burada. <laughs> Saatimizin içinde gezelim. Mesela arama yapabilme özelliğini. Bir annemi arayalım.
Gördüğünüz üzere telefonunda da hemen annemin adını yazdı. Aşkım diye kayıtlandı hemen de.
Ne oldu?
Ne haber anne?
İyi.
Deneme yapıyorum saat. Sesimi duyuyor musun? Net.
He, duyuyorum. İyi.
İyi tamam anneciğim, teşekkür ederim eşlik ettiğin için. Görüşürüz.
Tamam canım.
Gördüğünüz üzere hoparlöründeki ses. Konuşurken Udemy bildirimi de geldi. Maillerim de eşlenmiş. Gelen maili de gösteriyormuş. Ben bu özelliğini bilmiyordum. Ya da telefonuma gelen herhangi bir bildirim mi bu? Yo, telefonumda herhangi bir bildirim yok. Mailimi eşlemiş. Mailime gelen mesajı gördük az önce. Konuyu pek dağıtmadan gayet net bir şekilde iletişim kurabildim annemle. Burada ayarlarda başka ayarlar sanırım şu uluslararası mesela telefon size Türkçe dil destekli gelmedi bu saat. Buradan otomatik eşitleden değil, bunu kapalı derseniz İngilizce ise eğer, buradan dillerden Türkçeyi seçerek saatinizi Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Pasaport koymak için burada Change Password'a basarak bir parola girebilirsiniz. Ne girmek istiyorsanız. Ben parola girmek istemiyorum. Hakkında kısmına basarsanız burada cihaz adı, cihaz adresi ve diğer özelliklerini, sürümünü, çıkış zamanını görebilirsiniz. Hesap makinesi var birçok saatte olduğu gibi. Uyandırma hareketi. Uyandırma hareketi açık yaptım. Uyandırma hareketinin ne olduğunu göstereceğim size. Mesela saatim böyle hop. Bunu yaptığımda şu an tekrar ekran kapandı. Tekrar çevirdim. Çok kısa bir sürede geliyor. Bir saniyeden kısa bir hassasiyeti var. Güzel bir saat. Hava durumunu da hemen bu şekilde görebiliyorsunuz saatinizde. Bunda mutlaka temaları vardır. Bu pedometremiz adımlamak için. Arka planı değiştirmek istediğimizde ise şuraya basarak görüntü 1 dedim mesela. Arka plan daha siyah oldu. 4 görüntü var. Kelebek oldu. Kitle ekranı değiştiriyor mu bu? Hayır, kitle ekranı farklı bir şekilde değiştiriyoruz muhtemelen. Mesela şu an <laughs> telefonuma dolap uygulamasından gelen bildirimi aktardı. Telefona gelen bildirimlerin hepsini saatinize aktarıyor. Buradan bildiriminizi okuduktan sonra sola kaydırıp sil diyerek bildirimi silebiliyorsunuz. Evet, bu saatimizde oyun var. Candy Crush'a benzer bir oyun bu.
Bu Flappy Bird'e benzeyen bir oyun. Basılı tuttukça kuş havaya kalkıyor. Basılı tutarak oynadığınız bir oyun işte. Artık bir yerde canınız sıkılırsa ederse saatinizden oyun oynarsınız. Ekrandan ekrana geçerken nasıl geçmesini, nasıl geçeceğini ayarlamak için burada yumuşak diyelim mesela. Bu saat aynı zamanda bileğinizde uyuduğunuzda uykunuzu da ölçüyor. Nabzımızı bu şekilde ölçüyoruz. 82 BPM ile kalbim atıyormuş. Hemen uygulamada bunu kaydediyor mu diye bakıyorum. Son güncellemeye geldi. Bir kez daha ölçüm yapmıştım. O ölçümde 75 BPM tarzı bir şey çıkmıştı. Şimdi son ölçümüm 82 BPM. Saatte yaptığınız, saatte kaydettiğiniz verilere telefonunuzdan bu şekilde bakabiliyorsunuz. Bu da ölçtüğüm tansiyon, kan oksijen oranına da bakabiliyorsunuz. Ve tüm verileri buradan gezebiliyorsunuz. Bu hareket kısmında da işte spor kısmı, yürüyüş, koşu, bisiklet, bir de kapalı alanda koşu için 4 modu var. Türkçe çevirisi var fakat çok iyi çevirememişler uygulamayı. Zamanla düzelir mi düzelmez mi hakkında bir şey diyemiyorum bunun. Bu benim kısmından temalar buradaymış. Bunu arıyordum ben de. Bu temalar güncellenebiliyor, değişebiliyor. Ne kullanmak istediğinizi buradan seçebilirsiniz. Bir sürü tema var gerçekten. Şunu seçelim. Şu an saatime o tema iniyor. İnerken de burada yüzde kaç olduğunu görebiliyorsunuz. İndirmeyi bitirdi. Bakalım. Gördüğünüz gibi böyle hareketli bir ekrana geçti ve aynı zamanda nabzım direkt altında yazıyor. Son ölçüm 82 BPM'di. 82 BPM hemen altta görebiliyoruz. Yukarı kaydırarak daha kolay. Yani bu fener olarak geçiyor. İşte bununla ufak bir aydınlatma yapabilirsiniz. Ne kadar faydalı olacağını karanlıkta denemek lazım.
Bu sessize alma tuşumuz. Bu da müzik dinlerken müziğimizi değiştirip sesini kısıp açabilme olanağı sağlayan bir kısa yol. Siri ile iletişim kurmak da mümkünmüş. Bunu az önce yanlışlıkla basarak öğrendim. Deneyelim Siri'yi de. Siri, beni duyuyor musun? Tamam, bir şey istemiyorum senden. Kapan. Gördüğünüz üzere Siri de yeterince çalışıyor. Telefonuma gelen WhatsApp mesajı da bu şekilde. Görünüm dediğimde muhtemelen göstermeyecek çünkü benim WhatsApp mesajlarım gizli. Aygıtımı bul kısmı var. Burada bunu başlattığınızda telefonunuzu kaybettiğiniz zaman böyle bir alarm çalıyor. Alarmı susturmanın bir yolu yokmuş sanırım. Telefonda şu arama yönetimi kısmından da eğer isterseniz bu ekrandaki temayı da değiştirebiliyorsunuz. Mesela sıfırladım, buraya koydum. Fotoğraf seç diyelim. Mesela bu fotoğrafımı seçtim. Onayladım. Kaydettim. Şu an tekrar bir saatime güncelleme ekranı geldi. İndirme bitti. Şimdi tekrar bastığımda telefondaki fotoğrafı buraya arka plan yaptığını görebilirsiniz. Yukarıda pedometre var. Sanırım o pedometreyi de değiştirebiliyoruz. Mesela ben pedometre istemiyorum. Zamanın üstündeki içerik. Tarih, uyku, kalp atışı. Uykuyu seçtim mesela. Uykuyu gösteriyorum diyelim. Zamanın altındaki içeriğe de tarih belki. Renk de verebiliyoruz aynı zamanda. Saatimizin tekrar açtım videoyu. Videoyu kapattıktan sonra biraz karıştırdım. Şöyle bir özelliği daha varmış. Bu boş ekran kısmına bastıktan sonra böyle değiştirerek diğer temalar arasında diğer arka planları da gezebiliyoruz. Şu tatlıymış mesela. Ama yorar bu uzun sürede. Her neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenirsiniz.
Umarım ihtiyacınız olan bilgileri size sunabilmişimdir. Saati alanlar için iyi kullanımlar dilerim. Güzel bir saat. Almayanlar için de eğer akıllı saat arayışındaysanız ve yüksek meblağlar ödemek istemiyorsanız fiyat performans ürünü denebilir. Şimdiden herkese teşekkürler izlediği için. Veda edelim saatimize. Görüşmek üzere.